Helal be. Hoş geldin Sibel'cim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim Harun niye hayata küssün yine?
Hayata küsme değil de biraz canım sıkkın ya.
Niye?
Ya gülünecek yerlerde gülüyorum. Üzüleceğim zaman isterse dünyanın neresinde olsam hiç umurumda olmaz. Üzüleceksem, hüzünleneceksem bulunduğum ortamın hiçbir önemi yok.
Ama şu anda senin mutlu olman gereken bir an.
Tabii ki merak ediyorum. Hoş geldiniz hanımefendi öncelikle.
Hoş bulduk.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
İyi geçti.
Size iki tane sorum olacak.
Tabii ki de.
Aşkı ömürlük olarak mı görürsünüz yoksa zorlukları gördüğünde bırakacak kadar mı görürsünüz? Aşkı yani. Hani bir gün biter mi gerçek olan aşk yoksa bir ömür devam eder mi sizin gözünüzde?
Bir ömür devam eder.
Peki diyelim ki oldu. Beni tutkularımdan vazgeçirmeye çalışır mısın?
Yo, hayır.
Ama kusurlarının ne olduğunu da söyle.
Tabii ki kusurlarım vardır. Ha, varsa da affola yani. Her insanın kusuru olur bu hayatta. Kendinden biraz bahseder misin?
19 yaşındayım. İzmir'den geliyorum.
Peki aile senin için ön planda mıdır kararlarını alırken yoksa sevdiğin insanı önce kendin mi tanımaya çalışırsın yoksa der misin işte anne baba size bıraktım, nasıl bir insan, iyi mi efendi mi, siz seçin mi dersin? Bu da benim için çok önemli.
Ailem tabii ki de benim için önemli. İlk öncelikle onlara sorarım. Ondan sonra karar veririm.
Soracaklarım bu kadar Esra Hanım benim.
3 evlilik yapmışsın Sibel'cim.
Hayır.
Uçacaktı bana doğru. İzmir'de annenle yaşıyorsun. Baba nerede?
Babam bizden ayrı.
Sizden ayrı ama her daim yanımda. Bir sokak ötemde ama hiçbir ilişkimiz yok. Hangisi?
Bize yakın. Babamla görüşüyorum. Bu kadar.
Kalben mi görüşüyorsunuz yoksa olması gerektiği için mi?
Kalben görüşüyorum tabii ki de.
Kalben görüşüyorum. Harun biraz önce bir cümle kurdu. Dedi ki çocukluğumdan beri ailem beni hiç sıkmadı. Çok serbest bıraktı. Hep yanımdaydılar ama sen hayatı nasıl istiyorsun öyle yaşa dediler. Bu seni korkuttu mu?
Yani biraz serbest bırakmak ne bileyim benim için şey değil.
Yoksa hoşuna mı gitti? Peki sen kuralları olan biri misin?
Tabii ki de.
Nedir senin kuralların?
Benim çok kurallarım yoktur. Nasıl anlatsam ki? Çok heyecanlıyım.
Şu anda çok heyecanlısın.
Evet.
Harun'u beğenerek geldim. Bu klasik bir cümle.
Evet.
Dahasını duymak istiyorum.
Ben pek kriterlerini bilmiyorum çalıştığım için. Görsel olarak geldim.
Çok öyle romantik bir adam değilsin değil mi?
Ben çok romantik bir insanım aslında. Bazı özellik...
Bak kaşlar zaten romantizme gitti yani.
Yani ben evleneceğim kişiyi çok şaşırtabilirim. Onun eve girecek vakti olmaz ki zaten. Çok zor.
Nasıl yani?
Ya eve girmeye vakit bulamayabilir.
Efendim?
Gezmeyi çok seviyorum ben çünkü. Ne bileyim belki bir gün hani evleneceğim hanımım olacak kişiye bir elimde çantalar, poşetler. Ondan sonra ağzında çiçek, burnumla kapı ziline basarım. Yaparım yani. Ben de değişik sürpriz çok romantik de bir insanımdır ama karşıdaki hak ediyor mu ona göre.
Hak eder mi?
Bilmem.
Ya bir de bende şöyle bir şey var. Karşıdaki insana söylerim hani anlık hoşlantı olduysa bunun sonu yok derim. Ama gerçekten seversem o insanı bırakmamak için elimden gelen her şeyi yaparım. Çok da inat bir insanımdır ben. Onu da söyleyeyim sana. Yani sevdiğim zaman vazgeçmem, bırakmam ben o kızı. Önüme ne kadar zorluk çıkarsa çıksın maddi manevi hiçbir şekilde bırakmam. Şunu da söyleyeyim. Her sene ben tatile gidiyorum. Yalnız gidiyorum şu an için ama eğer evlenirsem tabii eşimle beraber gideceğim. Annemle babamı da çok severim. Buradan selamlarımı gönderiyorum her ikisine de. Ama öyle aşırı bir şekilde değil yani. Annemle senede bir kere, iki kere falan görüşüyoruz. Mesela 3 gün önce işte aramıştı. Bugün aradı bir de. Sen dedi hani dedi ne bir hoş mesajın var ne bir şeyin var dedi. Unuttun sen dedi ya bizi dedi ya. Ne yapayım anne dedim ya. Her dakika dedim seni mi arayayım dedim ya.
Böyle mi dedin gerçekten?
İki sultanım aşkım gülüm dedim. Gönlünü aldım kapattım. İzliyordur belki şimdi ama. <laughs> Ne yapayım yani.
İşte erkek evlatlar iki sultan dedin canım dedin. Annen zaten bayıldı bitti. Peki yorumunu almak istediğin kim var locadan?
Murat Bey'den yorum almak istiyorum ben. Çünkü çok tecrübeli.
Harun. Harun.
Murat abi buyurun.
Üzerinde de yaparız. Her yerde fark etmez yani.
Mangal sever misin bu arada?
Severim.
Tamam.
Tamam.
Buradan sınıfı geçti.
Başka yorumunu almak istediğin kim var? Yeşim Hanım'ın değerlendirmesini alalım.
Evet, aslında Harun Bey çok samimi, unuttuğumuz insani değerleri barındırıyor. Hem samimi hem içten ve çok da güzel bir şey söyledi. Anne baba olmak otoriter olmayı gerektirir ama otoriter olmak bağırmak, çağırmak, cezalandırmak değil. Gerçekten çocuğa sınırlarını koyabilmektir. Ama Harun bu dönemi yaşayamadığı için biraz ailesine hafif bir seslenişi oldu ama onu çok yaratıcı yapmış o. Sevgisini göstermede de yaratıcı yapmış ve Harun Bey gerçekten evlenmek istiyor. Yani niyeti evlenmek, yalnızlıktan çok sıkılmış ve ailen sanırım toplu olarak bir dilek dilemişlerdi senin evlenmen için. Takıları da hazırladık demişlerdi. Gelin hanım da burada bence.
Sadece ailem değil, bütün sülalem şu anda kilitlenmiş izliyorlar.
Sülalenize saygı duyuyoruz. Bir de bir tek hanımefendi şu hareketi bir yapabilir misiniz? Şu.
Şu.
Tamam, mangalı yakarlar. Beraber oldu bu iş.
Ha, dur dur tam.
<laughs>
Değil mi şöyle? Bunun pratiği lazım böyle.
Onun kokusu bile insana huzur veriyor ya. Benim açımdan öyle yani.
Ya mangalın kokusu mu huzur veriyor?
Vallahi huzur veriyor ya. En yüksek zirvelerde yaktım ben. Ankara'da ne kadar yer varsa her yerde yaktım yani. Tek tek şimdi isim vermek istemiyorum da. Ya veya sadece Ankara'da değil, Türkiye'nin yarısına gittim ben. Her gittiğim yerde yakmışımdır. Ne var ya? Bir kanat alırsın.
Eminim şu anda mangalcılar ne demek istediğini çok iyi anlıyordur. Yani mangalın kokusu bana huzur veriyor dedi. Son nokta. Hazır mısın Sibel'le buluşmaya?
Ben hazırım vallahi.
İlk talibin hayırlısı olsun, alkışlarla açıyoruz paravanı.
Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu arada o kadar yolu geldiğiniz için çok teşekkür ederim size. Yolculuk insanı yorar.
Evet.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, yok.
Gerçekten çok merak etmiştim nasıl biri diye. Çünkü ilk talibimsiniz. Sizle bir çay içmek isterim. Eğer Esra Hanım da izin verir.
Sene bu sene gel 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 sene de aynı sahneye. Bence evlenmeli sene bu sene.